Merhabalar. Bugün bu gördüğünüz eti pişireceğiz. Antrikot e, döküm tavada, şu arkada gördüğünüz döküm tavada ki şu anda altı sonuna kadar açık, ısınıyor. Bunu çok iyi ısıtmak gerekiyor. E, iyi ısındığında e, etimizi çok daha lezzetli pişireceğiz. Teflon tava e, birinci tercihimiz değil. Eğer elimizde döküm tavamız yoksa kullanacağız. E, Birçok denemede e, teflon tava hiçbir zaman döküm tava kadar iyi et pişirmiyor. Bilginiz olsun. Yani burada ısıyı e, ete iletmek esas. Dolayısıyla döküm tava mümkünse tercih ediyoruz. Şimdi bu antrikotu e, asla dövdürmüyoruz. Kasaptan aldıysanız ya da evde kendiniz hazırladıysanız asla dövmeyin. İnceltmeye çok çalışmayın. Sadece kalınlığına göre e, süresini ayarlayacağız. E, ben bunu e, marine ettim. Yaklaşık iki saat dolapta bekledi. E, sadece ayçiçek yağı ve tuz kullanıyoruz. E, dikkat edin, zeytinyağı değil ayçiçek yağı. Çünkü zeytinyağının e, ısıya dayanıklılığı daha az. E, yanacak ve etinizin lezzetini bozacaktır. Tuz da kaya tuzu değil, deniz tuzu kullanıyoruz. Bu ikisi önemli. E, tuz ve yağ dışında hiçbir şey yok. Zaten etimiz kaliteli ise çok baharat tercih etmeyeceğiz. Çünkü amacımız burada iyi bir et yemek. Zaten çok fazla baharat çoğunlukla etlerdeki istenmeyen kokuları e, engellemeye yöneliktir. Dolayısıyla burada sadece ayçiçek yağı ve su kullan-, deniz tuzu kullanıyoruz. Şimdi tavamızın sıcaklığını ben kontrol edeceğim. Sonra e, nasıl pişireceğimizi anlatmaya devam edeceğim. Tava sıcaklığı konusunda bir ölçümüz var arkadaşlar. Yaklaşık beş santimden, yani iki üç parmak mesafeden elinizi beş saniyeden fazla tutamıyorsanız tavanız ısınmıştır. Şimdi benim tavam ısınmış. Etlerimizi daima e, ileriye doğru yerleştiriyoruz. Yani bu taraftan geriye doğru değil, ileriye doğru yerleştiriyoruz. Bakın zaten tavamız yeterince ısındıysa şöyle bir ses duyacağız. Duyduk mu? Ben size sesi de dinleteyim. Şimdi bu şekilde yerleştirdik. Tavamızda etimiz pişiyor. Ne kadar duracak? Şimdi etinizin kalınlığına ve bir anlamda da tabii yumuşaklığına bağlı olarak bu süre bir iki dakika. Şimdi bunu doğrudan çevirmeyeceğiz bu arada. Biz etimizin tavamıza tam olarak temas etmesi, ettiğinden emin olmalıyız. Şöyle küçük küçük üzerinden bastırabiliriz. Şimdi döküm tavamızın üzerinde desenler var gördüğünüz gibi. Bu desenler etimizin aynı zamanda görseline de etki edecek.
Ben süre tutmuyorum. E, sesleri dinliyorum ve etimin rengini kontrol ediyorum. Etinize yandan bakabilirsiniz. E, kahverengileşecektir piştikçe. Sesini duyabilirsiniz. Sesler böyle cızırdamadan hafif böyle çatırdama sesine doğru dönüşecek. Bunları duymaya başladığınız zaman etinizin çevrilme zamanı gelmiş demektir. Zaten kaliteli bir antrikotunuz varsa büyük ihtimalle bir, bir buçuk dakika içerisinde pişer. Şimdi bakın ben dikey yerleştirdim. Bir dakikayı sanırım geçmiştir. Bakın hemen çevirmiyorum. Dikkat edin. Tavanın başka bir bölgesine ve bu sefer de yatay alıyorum. Hani böyle dışarıda restoranlarda yediğiniz ve üzerinde artı işareti gibi işaretler olan etler vardır ya. O şekil oradan geliyor. Yani önce dikey sonra yatay yerleştiriyoruz. Şöyle üzerine biraz da dokunduğunuz zaman o çizgileri alırsınız. Ben çizgi oluşturmayı doğrusu çok önemsiyorum diyemem. Ama yine de bir e, estetik kaygınız varsa bunu yapabilirsiniz. Süreyi rahat takip edebilin diye videoyu durdurup başlatmıyorum. Yaklaşık ne kadar sürede piştiğini görün diye göstermek istiyorum. Bakın zaten etin e, büyük bir kısmı, e, tabii videoda ne kadar görünür bilmiyorum ama kahverengiye döndü. Yani bu tarafını hiç çevirmemiş olsak bile bu tarafı da pişmeye başladı. Şimdi bu tarafı yaklaşık iki, iki buçuk dakikadır pişiriyoruz. Ve önce yatay sonra dikey çizgi elde ettik. Tabii bu etin yerini değiştirdiğiniz zaman çizgilerin yerleri bozulur. Evet, şimdi ben kendime orta az pişmiş yapacağım için çok uzun tutmayacağım. Şimdi bizim tabii bu bir kültür meselesidir. Buna saygı duymak gerekiyor. İnsanlar eti biraz fazla pişmiş seviyor coğrafyamızda. O zaman süreleri biraz daha arttırabilirsiniz. Ama tabii yakmamaya özen göstererek. Ama ben e, pembe bir su olmasını, etin e, tam pişmemiş olmasını kişisel olarak tercih ediyorum. Yani orta pişmiş ama ortanın biraz altı.
Siz ortadan biraz fazla pişirebilirsiniz ama biraz fazla olduğunda suyunu kaybedersiniz ve o yumuşaklığı da gider etinizin. E, bilginiz olsun. Yani çok pişireceğim diye etinizi e, kurutmayın. E, çiğneyip durursunuz sadece. Bir lezzet, bir tat alamazsınız etinizden. Tabii ki bu ikinci tarafı çevirdiğimize göre pişme süresi biraz daha kısalacak. Tahmin edeceğiniz üzere. İkinci tarafı biraz daha hızlı pişiyor. Demek istediğim şey bu. Evet, gördünüz. Yaklaşık birer, birer buçuk dakika iki yanını e, yatay ve dikey olarak aldığımızda hani yaklaşık söyleyeyim üç dakika bir tarafı, üç dakika bir tarafı şeklinde oldu. Ama etiniz e, daha ince, daha kalın olduğunda bunu biraz sezgisel olarak bulmanız, hissetmeniz, gözlemlemeniz, algılamanız gerekiyor. O yüzden çok net bir e, süre söyleyemiyorum. Tabii ki burada ocağınızın yanma şiddetinin de önemi var. E, bazı ocakların çok daha iyi yanacağını, bazılarının çok iyi yanmayacağını da hesaba katmak gerekiyor. Şimdi benim damak tadıma göre bu etim artık pişti. Zaten rengine bakan bunu rahatlıkla anlayabilir. Biraz ocağıma dökülmesi pahasına yaklaştırıp göstereyim size. Evet, gördünüz, bu işte benim istediğim e, pişme derecesi. Bunu bu tarafa ayırıyorum. Hemen yeni etimi yine yakından uzağa doğru tavama yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde yine kenarlarından, üzerinden tamamının e, tavaya temas etmesi için küçük dokunuşlar yaptım. Bunu isterseniz e, bir de en son haliyle göstereyim. Videomuz da böylelikle çok uzun olmasın. Evet, şu anda gördüğünüz gibi son noktada buradan başladı. Hep tavanın farklı yerlerine koyarak pişiriyorum fark ettiyseniz. Pişmek üzere. Aynı yöntemle pişirdim. Şimdi bizim aşçılık literatürümüzde böyle elinin lezzeti, ayağının bilmem nesi falan filan vardır. Şimdi burada yöntem doğruysa arkadaşlar el lezzeti falan gibi tabirler kullanmaya gerek yok. Determinizme güvenmek gerekir. Aynı nedenler aynı sonuçları doğurur. Hani ben yapıyorum bir türlü olmuyor, İşte onun elinin lezzeti var değil. O doğru yöntemle yapıyor. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum diye düşünmek gerekir. Yani demek istediğim, doğru yaptığınız zaman aynı sonucu siz de elde edersiniz. Bunlar neden sonuç ilişkisine bazı şeyler, bağlı şeylerdir. Hemen yine size biraz daha yakın çekim göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, harika şekilde pişiyor.
Doğru yapıldığı zaman. Hemen bir üçüncü parça daha atalım. Yani bu tabii sizin tercihinizdir ama ben normalde bu üç parçayı yiyorum. Hani etlerin fiyatları vesaire gibi konularda hani izleyen ve alamayan izleyicilerimiz varsa hepsinden özür dilerim. Ee, ama bu da ülkemizin bir gerçeği maalesef. İyi bir antrikot bugün işte iki bin yirmi üçün Ağustos'undayız. Neredeyse bin liraya dayandı. Çok üzücü ama gerçek. Ben yine bunu da e, videonun uzamaması için pişirdikten sonra göstereceğim. Burayı tekrarlayalım arkadaşlar. Faydalı olabilir. Yani çevirirken ilk önce bakın bu şekilde yerleştirdim. İlk çevirmeyi bu şekilde yapıyorum. Hani hemen ters yüz etmiyorum. Aynı yönü sadece çizgilere önce dikey sonra yatay şekilde yerleştiriyorum. Evet, üçüncü kez çevirirken de bu sefer ters yüz ediyorum. Bu şekilde. Son kez çevirirken de tekrar bu şekilde aldım. Zaten aslında etim de bu noktada pişti. Sadece üzerinde bir e, şekil oluşsun istiyorum. Yani orta pişmişe yakın, orta az diyebileceğimiz bir kıvamda şu anda. Dediğim gibi damak tadınıza göre biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Benim damak tadım bu. Böyle pembe bir su, kan, artık ona ne derseniz, e, sizleri rahatsız etmesin. Ona bence kültürel olarak biraz tepkiliyiz ama o etin aslında doğru piştiğinin göstergelerinden birisidir. Hani yandan şöyle baktığınızda veya üzerine bastırdığınızda hafif böyle pembe bir su gelebilir. Evet, son halini yine biraz daha yakın çekim olarak göstereyim. Sonra servis edeceğim bunları. Evet, bundan öteye geçmek istemiyorum. Yani masada falan tekrar sunum yapmayacağım. İyi, iyi bir et pişirmek istiyorsanız e, antrikot tercih edin. Antrikotu ayçiçek yağı ve tuzla e, önce marine edin. Buzdolabına kaldırın, streç filmle kapatıp buzdolabında durdurabildiğiniz kadar zamanınız ölçüsünde ne kadar durursa o kadar güzel ve yumuşak olur. Sonra da demin gösterdiğim gibi birer birer buçuk dakika şeklinde e, bir tarafı üç dakika olacak şekilde, yani üç, bazı durumlarda dört olacak şekilde pişirin.
Sevdiklerinizle birlikte umarım afiyetle yersiniz. Kanalımı desteklemeniz beni mutlu eder. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Güzel, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.